Sürekli olarak eskiye özlem duyuyoruz. Eskiden her şeyin daha güzel olduğunu söyleyip duruyoruz. Zamanımızdaki samimiyetsizliklerden, zorluklardan, sıkıntılardan bahsediyoruz. Geçim sıkıntısı, psikolojik problemler, bunalım, yalnızlık, korku ve hastalık gibi durumlardan şikayet ediyoruz. Yaşadığımız çağ sıkıntılarla dolu. 70'li yıllarda lise mezunu birisi memur olabiliyorken, şu anda üniversite mezunu bile memur olamıyor. Eskiden köyden gelerek pazarda bir şeyler satan birisi 2 daire alabiliyordu. Şimdi ancak kira ödeyebiliyor. O da ödeyebilirse. En basit olarak güreşte bile 10 maç yaparak ülke şampiyonu olunabiliyorken şimdi 10 maç kazanan birisi il birincisi bile olamıyor. Bütün bu zorlukların üstüne bir de pandemi yaşıyoruz. Pandemi sebebiyle hepimiz bir tür haksızlığa uğradığımızı hissettik. Sanki ekonomik sıkıntılar yetmiyormuş gibi üstüne bir de eve kapanmak zorunda kaldık. Hayallerimiz ve hedeflerimiz vardı. Dünyayı gezecek, istediğimiz kıyafeti alacak, yiyip içip keyfimize bakacaktık. Her şey aslında iyi gidiyordu. Ama nereden çıkmıştı ki bu pandemi ve pandeminin getirdiği ekonomik sıkıntılar? Sebep olduğu psikolojik sorunlardan bahsetmiyorum bile. Bu kadar belanın başımıza gelmesi bizi tarihin en talihsiz jenerasyonu yapıyor, değil mi? Çok şanssızdık. Bizim başımıza gelen tarih boyunca hiçbir insan topluluğunun başına gelmemiştir diye düşündük. Bakalım gerçek öyle mi? Bizden önceki nesiller bizden daha mı şanslı? Gerçekten de en şanssız nesil biz miyiz? Bunu anlamak için geçmişteki insanların hayatta kalmak için verdiği mücadeleleri ve yaşadığı zorlukları bilirsek kendi hayatımız hakkında çok daha doğru değerlendirmeler yapabileceğiz. Şimdi sizi kahve içerken söylediğiniz eskiler çok güzeldi söyleminin geçerli olduğu o eski zamanlara götürmek istiyorum. 1900 yılında doğduğunuzu varsayalım. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun, her tarafta büyük bunalımlar ve iç karışıklıklar var. Zeki birisi olduğunuz ve siyasi atmosferi doğru okuduğunuzu varsayarsak, o günkü şartların çok büyük olaylara gebe olduğunu hissettiniz. 14 yaşındasınız ve tarihte hiç görülmemiş bir olaya tanıklık ettiniz. Hiç haberiniz yokken Ferdinand adında bir adam bir Sırp tarafından öldürüldü. Bir anda bütün dünya devletleri birbirleriyle savaşa girdi. Kendinizi 22 milyon ölümle sonuçlanacak ve 4 yıl sürecek cehennem gibi bir savaşın içinde buldunuz. Bugünkü nüfusa oranla 95 milyon insan demek. Genç olduğunuz için atlattınız. Tam rahata kavuştum derken bir anda H1N1 virüsü ortaya çıktı. Meşhur İspanyol virüsü. O günün şartlarında 500 milyon insan bu hastalığa yakalandı. Bugüne oranla 2.1 milyar insan demek.
Genetik olarak sağlam bir insan olduğunuz için yakalanmadınız diyelim. 1921 yılında Almanya'da inanılmaz bir enflasyon oldu. 0,3 gram altın 1 trilyon mark oldu. Bu enflasyon bir dizi olayı tetikledi ve 1929 yılında büyük buhran olarak adlandırılan global bir krizle karşılaştınız. ABD borsası yerle bir oldu. Bütün insanlar 2 gün içinde mal varlıklarının 1/4'ünü kaybetti. Yiyecek ekmek ve içecek su bile bulamayacak duruma geldiniz. Bu durum 1933 yılına kadar sürdü. Daha önceden yaptığınız hazırlık sayesinde kurtuldunuz ama bu sefer kolay olmadı. Tam gün yüzü görecektiniz ki 1939 yılında bir adam çıktı. Geçmişin intikamını alacağım diye bütün dünyayı karıştırdı. Artık ikinci bir dünya savaşı ile yüzleştiniz. Tam 85 milyon insan hayatını kaybetti. Bu sefer daha hazırlıklılardı. Teknoloji daha iyi durumdaydı. Yine de kurtuldunuz ama ülkenizin bir daha doğrulması uzun zaman aldı. 1976 yılında Ebola virüsü ile karşılaştınız. Bu virüs iç organları eriten ve yüksek derecede öldürücü özelliği olan bir virüstü. Hepsinden sağ çıksanız bile bir kere yüzünüz gülmedi. Diyebilirsiniz ki 1900'lü yıllar çok özel yıllardı. Her zaman öyle olmadı ki. O zaman daha da eski zamanlara gidelim. 1900'lü yılların ortalarında en azından araba ve uçak gibi icatlar var. 1928 yılında penisilin bulunmuştu en azından. İnsanlık artık eskisi kadar kolay ölmüyordu. Orta çağda yaşadığınızı varsayalım. Bulunduğunuz köyden dışarı çıkmak neredeyse imkansız. Yaşadığınız ülkedeki baş şehre gidebilmek için vize almanız gerekir. O da hayvanlara binerek aylarca süren bir yolculukla. Kara veba gibi ölümcül bir virüs bütün dünyaya yayılmış. Avrupa'nın 1/3'ü yok olmuş. Ama gazete bile yok. Sizin bilgi alma olanağınız sıfır. Köyünüze gelmiş, alacağı canı almış, sizin böyle bir virüsten haberiniz bile yok. Elektrik diye bir şey yok. Buzdolabı olmadığı için yiyecekleri stoklamak diye bir şey de yok. O gün ekmek yapıp o gün yiyeceksiniz. Gece dışarı çıkıp gezmek hayalden ibaret. Kurt, ayı vesaire bir dizi hayvanın saldırısına uğramanız çok mümkün. Başka yerlerde başka insanların yaşadığını biliyorsunuz ama onların yanına gitmek ve tanışmak hayaliyle ölüp gidiyorsunuz. Yeni yerler keşfetmek ve dünyayı gezmek diye bir kavram yok. Yola çıksanız bile köyünüzden uzaklaşamadan eşkıyalar etrafınızı sarar ve canınızı alır. Hemen öleceksiniz diye bir şey yok, üzülmeyin. Köle olabilirsiniz. Tabii köleliğe yaşamak denirse. En fazla kafile ile gidebilirsiniz, o da aylar sürer. C vitamini alamadığınız için iskorbüt oluyorsunuz ve bütün dişleriniz dökülmeye başlıyor. Bu şartlar bile insanlık tarihine bakıldığında oldukça lüks sayılır. Sizi daha eskilere götürmek istiyorum. 9000 yıl öncesine.
Hava sıcaklığı bugünün ortalamasından 10 derece daha düşük. Dolayısıyla biraz üşüyorsunuz. Anadolu topraklarında yaşarken bir aslan saldırısından yaralı kurtuldunuz. Evet, o dönemlerde buralarda aslan yaşardı. Neyse ki Yunan kralları aslan avlamayı cesaret göstergesi kabul ettikleri için aslanlar zamanla tükendi. Fakat babanızı kurt sürüsünün saldırısında kaybettiniz. Çünkü akıl almaz kurt sürüsü dolaşıyordu. Yetersiz beslendiğiniz için boyunuz 1.50. 1.80 boyunda olanlar çok seçkin kişilerdi. Domates ve patates gibi besinlerden haberiniz yok. Çünkü daha ortada değiller. Birçok hastalığın tedavisi bile yok. Yaralanmalardan dolayı çok çabuk enfeksiyon kapıp ölebilirdiniz. Annenizi bu şekilde kaybettiniz. Yetersiz beslenme ve soğuktan dolayı mideniz kurt dolu. Çevrenizde sadece 4 çocuktan biri 18 yaşına gelebiliyordu. En fazla 40 yaşında da ölüyordu. Her yer aşırı sinek doluydu. Yazlıktaki sivrisineklerin 10 katı. İlaçlama diye de bir şey yok. Tuvalet kültürü yok. İnsanlar yaşadığı yerin çatısından ya da şehrin ortasında tuvaletini yapıyorlar. Orta çağda en azından bir ihtimal şehir dışına çıkabilirdiniz. Fakat şimdi imkansız. Çünkü at bile evcilleştirilmedi. Güzel vakit geçirebileceğiniz hiçbir şey yok. İnternet yok, kitap yok, yazı bile yok. Buna da katlanırım diyorsanız sizi daha eskilere götüreyim. İlkel insan topluluklarına. Aranızda anlaşmak için doğru düzgün bir konuşma dili bile yok. Hayatta kalma şansınız çok daha az. Besin bulmak inanılmaz zor. O gün çıkıp avlanarak hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Ormanda yaşarsanız vahşi hayvanlar için çok kolay bir yem oluyorsunuz. Mecburen mağaralarda yaşamak zorundaydınız. Işığa duyarlı yapıya sahip olduğunuz için gündüzleri çok sıkıntı çekmiyordunuz ama geceleri sizin için tam bir kabustu. Bugün sahip olduğumuz karanlık korkusu o günlerden bize kalan genetik miras. Bu sefer tuvalete gitmek demek çok ciddi ölüm tehlikesi demek. Amcanız gece mağaradan tuvalet için çıktığında vahşi hayvanlar tarafından parçalanmıştı. Sabah parçalarını bulmuştunuz. Etraf bir kolu kesik ya da bir ayağı kesik insanlarla doluydu. Çünkü yaralandığında kesip dağlamaktan başka çare yoktu. Sadece kuş sesleri size heyecan veriyordu. Çünkü onlar ötünce etrafın tehlikeli olmadığını tecrübe etmiştiniz. Ayrıca sabah vaktinin geldiğini size söylüyorlardı. Su çok zor bulunuyordu. O yüzden bir ırmak ya da şelale bulduğunuzda bayram ediyordunuz. Navigasyon da yok maalesef. Etleri çiğ çiğ yiyordunuz. O yüzden çeneniz genişlemişti. Ateşi bulmuştunuz ama et pişirmede henüz kullanmıyordunuz. O gün av yoksa aç kaldınız. Yiyecek hiçbir şey yok. Yani dostlar, her devrin kendine göre problemleri vardır. Şu anda yaşadığımız hayat mükemmel bir hayat demiyorum.
Biz de zorluklar içinde mücadele veriyoruz ama artık şunu anlamalıyız. İnsanlık tarihinin çok müstesna bir zaman diliminde hayat bulduk. Hiçbir insan topluluğunun sahip olamadığı bir lüksü yaşıyoruz. İstediğimizi yiyor ve stokluyoruz. İstediğimiz yere gidiyoruz. Güven içindeyiz. Bunlar mükemmel şeyler. 1945'li yıllardan beri sanki insanlık için her şey çok güzel olması gerekiyormuş gibi bir inanca kapıldık. Bu rüyadan uyanmalıyız. Çünkü pandemi sebebiyle bundan sonrasında muhtemelen bizi iyi şeyler beklemiyor. Hayatın zaten zor olduğunun bilincinde olalım. Zamanın yiyecek içecek gibi tükenen bir kaynak olduğunu unutmayalım. Birçok anlamsız şeyi kafamıza takmayalım. Nasıl daha çok mutlu oluruz diye uğraşalım. Eğer geçmişten ders çıkaramazsak gelecek nesillere ders oluruz.